Merhaba, ben YouVizyon'dan Erdem. Bu videoda integralle nasıl hacim bulacağımızı göreceğiz. Ne demiş? Y eşittir 1 bölü x, x eşittir 1, x eşittir 4 ve y eşittir 0 doğruları arasında sınırlanan bölge x ekseni etrafında 360 derece döndürülüyor. Oluşan hacim nedir demiş. Şimdi önce bu bölgeyi çizmemiz gerekiyor. Ben çizdim. Bu bölge şöyle bir şey. Yeşil olan y eşittir 1 bölü x eğrisi. Tabii ki şurada da bir parçası var ama ne diyor? X eşittir 1 ve 4. X eşittir 1 ve 4 ile kesişen kısmı birinci bölgede olan kısmı. O yüzden oraları çizmedim. Y eşittir 1 bölü x, x eşittir 1, x eşittir 4 ve y eşittir 0 ve y ekseni, x ekseni yani. Y eşittir 0 doğrusu x ekseni oluyor. O zaman oluşan alan neresi? Şurası. Burayı nerede çeviriyormuş? X ekseni etrafında, yani şöyle. Çevirdiğinde oluşan şekil neye benziyor? Şöyle, değil mi? Buralar var. Yani şöyle şöyle küçük küçük diskler, değil mi? Önce disk yöntemiyle çözeceğim. Şöyle şöyle diskler oluşuyor. Tabii ki sonsuz tane ve burayı kaplıyor. Şimdi bu hacmi nasıl bulacağız? Şöyle bulacağız. Oluşan küçük bir diskin hacmi nedir? Şimdi diskin bir tane, mesela şu diski alalım. Bir tane şurada bir şey var değil mi? Yarıçapı var. O zaman bir taban alanını bulmamız gerekiyor. Yani taban alanı neydi? Pi r kare değil mi? Yarıçapı ne bunun? Gördüğünüz gibi 1 bölü x'ten 0 çıkarmamız gerekiyor değil mi? Yani y eşittir 0. Şurası y eşittir 0. Yeşil eğri 1 bölü x. 1 bölü x'ten 0 çıkardığımızda yarıçapı elde ediyoruz. O zaman yarıçap ne? 1 bölü x eksi 0. Ve taban alanı vardı bunun. Bir de kalınlığı var değil mi? Kalınlığı var. Çok küçük bir kalınlığı. O kalınlık da dx oluyor. Yani bizim hacim formülümüz buymuş. Pi r kare dx. R'miz de ne? Bu soru için 1 bölü x eksi 0. O zaman biz x eşittir 4'ten x eşittir 1'e integrallersek tüm bu diskleri bu hacmi bulmuş oluruz. Yani integralimiz neymiş? İntegral alt sınır 1 üst sınır 4 Taban alanı pi r kare. R neydi? 1 bölü x. Değil mi? 1 bölü x eksi 0, 1 bölü x. Pi r kare yani 1 bölü x'in karesi çarpı dx. Bu integrali sonuçlandırırsak burada oluşan hacmi bulacağız. Tabii ki ne yöntemiyle? Dilimleme yöntemi kullanarak. Eşittir. İntegrali yapıyorum önce. Pi'yi dışarı attığımı düşünün. Ne kalıyor? 1'den 4'e 1 bölü x kare. Bu integral nedir? Çok basit tabii ki artık. Pi çarpı eksi 1 bölü x olarak geliyor. Tabii ki sınırları da var. 1'den 4'e. Yazalım ve integrali bitirelim. Pi çarpı eksi 1 bölü 4 değil mi önce? Eksi 1 bölü 4 eksi 1 yazalım. Eksi 1 bölü 1. Peki bu neye denk geliyor? Gördüğünüz gibi şu eksiler bir eksi eksi artı yapar. 1 eksi 1 bölü 4 o da ne yapar? 3 bölü 4 yapar. Yani oluşan hacim 3 pi bölü 4'müş. Bu soruda dilimleme yöntemiyle oluşan hacmi nasıl bulacağımızı gördük arkadaşlar. Teşekkürler.